Selamlar herkese, ben Caner. West'teyim şu anda, dereceli maç atıyorum. 82 puanım. 17 puan geliyor. Umarım 18 puan gelir. Plat 3 oluruz. Size şu anda ligimi şu şekilde göstermek istiyorum. Son attığım maçlarda lose streak de var, win streak de var. Konuşamadım. Sadece Riven oynuyorum. Bir tane Yone maçım var bu hesapta. 103 maç Riven oynamışım ve 54.4 win streak var. Pardon, win rate'im var. Şimdiden çayınızı, kahvenizi, yiyeceğinizi, içeceğinizi alıp arkanıza yaslanın. Ürünlerimi göstereyim sizlere. Güzel bir dereceli maç olmasını diliyorum. Keyifli seyirler. Karşı takım ne böyle be? Berk, Berke. Berk ne lan? <laughs> Berke. Ok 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 ok. Ok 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 ok. Shaco beni camp diyecek, öyle bir hissiyat aldım şu anda. Top Akali olması benim için bir tık avantaj. Şöyle early game'de avantaj. Şimdi bir level'da eğer adam istediğim pozisyona gelirse kill alma şansım var. Onu deneyeceğim. Aha, çok da güzel ama kemik zırhı var.
Stained.
Nasıl nickname'in var senin ya? Hümeyram, Kün ve Künder gibi yazmışsın oraya. Ben şu an jungle'a yardım ediyorum bir nevi, değil mi? Hadi gel bakayım Akali, hadi.
Learn from your mistakes.
Yani flash'a gerek bile yokmuş. Adam enayi gibi oynadı arkadaşlar. Dediğim gibi bir level'da %100 kill alma taktiği. Çimene giriyorsun. <laughs> Burada bir şey yapmıyorsun aslında ama Akali varken bu oluyor. Veya broken şampiyonlar varsa ya da flash girmeyen kişiler varsa onlara karşı bu taktik bayağı ideal. Bir şey diyeceğim, ben bir tane daha kill çıkartacağım galiba.
Spirit is not lost.
5 saniyesi var bu çocuğun. Kemik zırh girmemiş ki bu adam. Ben kemik zırh falan girdiğini düşünmüştüm. Ama girmemiş. Yaklaş bakayım bir. Maşallah kıpır kıpırsın kardeşim. Yerinde bir durursan
To serve the greater good.
bence gayet worth ya. 6 saniyeye dive atabilirim ama çıkar mıyım bilmiyorum. Dive girmeye gerek var mı acaba? Unlucky. Adam 3 oldu abi. Adama vururken 3 oldu. Unlucky'ye bakar mısın? Neyse, sorun değil. <laughs> Hay Allah'ım yarabbim ya. Double kill çakıp çıkacaktım bu arada. Her türlü öldürdüm ama ben kuleyi öldürdüm, adam farm kaçırdı. Gene worth aslında. Takımda tek kill veren enayi benim şu an. Olur, yeriz. Yo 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 bro. Yetişemem, farm kaçırırım gereksiz. Helal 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 helal. Ben lane'i burada freezeleyeceğim. İtiremeyeceğim çünkü lane'i cannon wave geliyor. Ben burada lane'i freezeliyorum abi. Potumu da basıyorum. Yattım farm'a. Oo, adam iki tane yakut kristal almış. Bir dakika bir dakika, bu bilmem ne tankı bir şey build'i, turbo tankı bir şey bitti değil mi? En son nerf yemişti. Ben bunu uğraşamam çünkü. Yok canım yok.
Ama bu adam bana vuruyor aga. Öldüm ben. Şununla mı vuruyorsun bana gerçekten? Adamın... Ah. Nesi vuruyor acaba bu adamın? Çok merak ettim şu anda. Bana göre hiçbir şey vurmuyor çünkü. İlla bana alacaksın şu sihir çeni değil mi? Kanki adamın canı gitmiyor ya. Alo. Bu ne?
Burdens of the past.
Allah Allah. Umarım altı olup dive'lamaz bizi. Ama dive'lama şansı da var. Benim de altı olma şansım var burada. Bu wave'den altı olacak mısın sen?
Spirit is not lost.
Olma lütfen. Dive yerim ya. Rahat rahat oynayayım. Vallahi oldu. Ben buradan dive yemeyeyim ama bak. Vallahi tilt olurum büyük ihtimal. Altı olmam lazım.
The time for talk is over.
Bir tane kule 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 kule. Neyse. Geldik şimdi Zort yerine. Sihir mi başlasam yoksa direkt Iron Spike mı alsam? Iron Spike çekeyim ya, 30 AD. Zaten Extreme Grip bitiremiyorum şu anda. Takımda 4 kişi ölmüş, ikisi bende. Ne kadar çok takıma katkım var ama tersten. Aha, jungle'ı gördüm burada. Vallahi şokaya gördüm. Ama oraya ben gelemem. Mid'in gitmesi lazım giderse. Akali'ye dikkat et. Akali de gelebilir oraya. Nuru patlattı espriyi. Ya bu adam turbo tankı kasıyor. Bu meta bitmedi mi oğlum? Şşş. Yapma ya.
Choose your own.
Kanki. Ananın nikahıymış bu arada. Yapma ya. Aa, yemedi ultiyi. What the fuck? What the f...
What consequence?
Ölmüyordu herif. Oğlum ya. 10 saniye var ultime. Güzel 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 güzel. Eddie'nin stun'ı var. Tek komboya gidebilirim. Yat aşağıya sen. Çok güzel. Bence worth. Eli çıkabilir. Ananı satayım. Flash'e gerek var mı Deni? Korkuttun beni. Öcümü alacağım senden bu arada by the way. Sen var ya canı bir gram sıkmana gerek yok, öcümü alacağım sen. Abi 3 kere öldük ama böyle olmaz ki. Hep ölüyorum şu anda. Kötü yani, bir tane daha, bir kere daha ölmek istemiyorum artık. MR'ımız yok. Kullan artık şu stun'ı. Güzel. Güzel güzel güzel. Gel bakayım sen.
Helal. Helal. Yattı aşağıya. Buradan bir wave daha alacağım ben. Bu arada arkadaşlar izlerken keyif alıyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoyu güzel bir beğeni bekliyorum. Gerçekten benim karşılığını almak adına. Her gün de saat 12'de Twitch'te canlı yayınım var. Hepinizi beklerim. Açıklama kısmında linkler mevcut. Teşekkürler. Şimdi adam wave clear atamadı şu an.
Own path.
Tamamen farmları oynuyorum. Yeter mi? Yetmez mi? Öldür istiyorsan. Güzel. Red buff'ın var senin.
The sword mirrors its own.
Çok güzel. Gelmeye çalışıyorum da gelemiyorum. Tamam. Sende kalması worth. En iyi geldi galiba. Yok gelmemiş.
Memories of the past.
Hayır, salmaman daha iyi. Shaco geldi. Çıkmamız lazım. Çık. Kestim gerçeğini. Allah de belası. Lan.
My hands are stained.
Ben base'liyorum. Aslında worth biliyor musun? Niye worth olduğunu söyleyeyim, ben red buff'ını aldım şu an bu adamın. Çok worth. Lane'e geldiğim gibi Akali'yi keseceğim %100. Bak. Kaliçen, Hexdrinker ve bot. Üüüüü. Bot uyumasın da Drake'e gelsin. Zeri bayağı iyi.
My spirit is not lost.
Ben bu Akali'yi kestim ya ben. Sen bir yattın aşağıya demiştim ama red buff'la keseceğim diye. Ulti multi atar ama kaçamaz. Slow'dan kaçamaz. Alamadım bu arada by the way. Fokusu güzel attım. Onun olduğunu biliyordum ben. Ama direkt gitti. Olsun olsun, yapacak bir şey yok. Bir dive geldi oraya. Güm. Let's go. Bak şimdi buradan çıkıyormuş gibi yapacağım. Ama Eni'ye geleceğim. Ona küçük sürprizler yapmamız lazım arkadaşlar. Selam. <laughs> Korktun mu? Yavrucuk. Akali tapta farmlıyor bu arada. O yüzden artık Akali'ye gitmem lazım.
Memories of the past.
Mümkünatı yok, ben bunu yakalayamayacağım büyük ihtimal ama kovalamakta fayda var.
Yok. Kaçar ki. Biliyorum Akali kaçar yani. %100 kaçar bu arada. Kovalamaya hiç gerek yok.
My spirit is not lost.
Ulti atacak, double atacak falan. Ben hiç tilt olmayayım. En iyisi adamı salayım değil mi? <laughs> Gerek yok bence de. Ve karabalta bitiyor. Farkında mısınız? Şu an dakika 15. Kaniçen bitti. Hexringer'ım var ve karabaltam bitiyor. Oo, karabaltam bitti. Item bitti şu an ya. Ve Akali turbo tank almış. Gerçekten şaka gibi şu an. Şaka.
Learn from your mistakes.
Şaka bir build.
The time to talk is over.
Let's go dude. <laughs> Okay.
Conflict awaits.
Vahşi Hydra rushlıyorum şimdi. Let's go. Bir olay çıkacak. Geldim Thresh, bana double atar mısın? Kötü bir ulti oldu ama. Ben buradan bir çıkayım da hele.
So long is one.
CC fazla. Oy. Aslında CC yemeseydi bizim kuzen iyi girmişti. 3 kişi stunlayacaktı büyük ihtimal. Adamların chain fazla.
Sword near.
CC chainleri fazla. Şeytan diyor gir oraya ama girmeyeceğim.
My
Bir şey diyeyim mi? Alamet bence bir tane daha vurur. Vuramaz mı? Kaçtım ben. Aman diyeyim. Hangisi gerçek bilmiyorum. O gerçek mi? Aa gerçekmiş lan. Lan! <laughs> Aa, çok güzel girmiştim aslında. Aa, açıklamama izin verin şimdi. Akali'nin canı... Akali yukarıdaydı ya. Ultiyi yanlış atmamın sebebi kararsız kaldım. Akali düz vuruş double yapıp ultiyi aşağı mı atayım dedim yoksa ultiyi yukarı atıp aşağı mı combo yapayım dedim. Ortaya gitti o da. Ortak bir karar almış oldum. Neyse Merkür çekelim. Gülenleri banlayacağım. Vur oğlum. Vur oğlum. Ya sen var ya yapıyorsun bu işi ha. Bizim Zeri oynuyor. Çok keyif aldım arkadaşlar. Arkadaşlar cidden çok keyif aldım bu arada oyundan.
Helal oğlum. Helal oğlum. Kesin kuleyi. Kes bu kuleyi. End. Harbi. End bence de. 14 kill'imiz olmuş. Yakın bir zaman içerisinde size bir sürprizim olacak arkadaşlar. Değişik bir şey yapacağım sizlere. Aa, yapacaksınız. Takipte kalın bu arada, yapacaksınız. Dostum. Zorlamayayım artık bence, çıkayım yani. 550 gold shutdown'ımız var. Hiç gerek yok.
Choose your own path.
Bence Free Baron direkt alamamışız lan. Lol. Free Baron ardından oyunu bitirebiliriz diye düşünüyorum. Bir girsek mi buraya? Jinx fokuslamak lazım. Jinx. Güzel fokus. Harikasın. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Oyun bitti by the way bu arada. Oyun bitti. En iyi çıkartmam lazım. En iyi çıkartıp oyunu bitireceğim.
Burdens of the past.
Ben burayı nasıl alırım? Ha, bitti oyun.
There is no other way.
Açtım ultiyi.
The time for
Vur artık Nexus'a. Hadi bakayım. GG VP. Harika bir oyun. Harika, mükemmel bir oyun. Arkadaşlar izlerken ben keyif aldım. Pardon, oynarken ben keyif aldım. Umarım izlerken siz de keyif almışsınızdır. LP'mi göstereyim. Büyük ihtimal 99 LP'de kalacağız. Çünkü 82 puandım ve 17 geliyor. Umarım 17 gelmez. Umarım 18 gelir. Umarım lig çıkarız. İzleyen herkese, vaktini ayıran herkese çok teşekkürler. Takipte kalın diyorum. Her gün saat 6'da yeni bir içerikle karşınızdayım. Sizden tek beklentim videoya beğeni atmanız ve abone olmanız. 99 puanda kaldık. Çok güzel. Ben Play Again deyip Berke oynamaya devam ediyorum. Takipte kalın. Öptüm sizi. Instagram'da aşağıda var. Instagram'ı takip edip DM atabilirsiniz.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all. Fearless.